Değerli takipçilerim, günü kapatmadan önce kameramı açtım. Şöyle sadece 5-10 dakikanızı alacağım. Bildiğiniz üzere bu sabah gün içerisinde ben bir canlı yayın yaptım. Madem İsrail terör devleti ise adı başlığı altında bir canlı yayın yaptım. Onunla ilgili birkaç mail de aldım. Teşekkür ederim ilginize. Hatta YouTube algoritması İsrail işte terör devleti vesaireyi sanırım şey gördü, uygun görmedi. 18 yaş altı kitleye yasaklamış, reklam falan onları da kesmiş. Bu önemli değil. Ben orada zaten herhangi bir böyle aşırı uçta yorumlar yapmadım zaten. Bir daha hani incelenmesiyle ilgili YouTube'a gönderdim. Tekrar bunu kabul etmedi. Algoritma sanırım İsrail terör devleti vesaire bunları yan yana tutmak istemiyor. Neyse, şimdi konumuz bu değil. Şimdi sevgili arkadaşlar, sabahki şeye pekiştirmek istiyorum. Çoğunuz merak etti. Ben kanalımın çoğu takipçisi genç takipçi olduğu için özellikle akademik ve bilimsel bilgiler ışığında nesnel bilgilerle size hani nacizane bilgilendirmek isterim ve uluslararası hukuk yönünü doldurmak isterim. İsrail, Filistin, İsrail, Hamas ve Türkiye'nin İsrail ve Filistin'e bakışı, efendim söz konusu bu sorun ve konuların uluslararası hukuktaki yeri ve gelişimiyle ilgili. Bu sabahki canlı yayınımda da aslında ona vurgu yaptım. Türkiye İsrail'i tanımaktan vazgeçebilir. Örneğin bugün ben Sayın Cumhurbaşkanımızın kitlelere hitabında biraz bunu sezdim. Yani ve artık köprüler atılmış anladığım kadarıyla. Ben son bu 7 Ekim, Hamas'ın 7 Ekim saldırılarından sonra, İsrail-Hamas çatışmasından sonra Türkiye'nin itidalini vesaire övdüm ama sonrasında Türkiye'nin söylemleri sertleştikçe hem Sayın Cumhurbaşkanımız nezdinde hem Dışişleri Bakanımız nezdinde olayın artık Türkiye-İsrail ilişkilerinde kopma noktasına ve yeniden ilişkilerde köprüleri atma noktasına gelebileceğini ve yine geçmişte göreceğimiz gibi Büyükelçilik temsilciliğinden maslahat güzara kadar gelebileceğini ifade etmiştim. Ama bugünkü gelişmelerden sonra artık bunları da saymıyorum ben. Ve artık yani tümüyle köprüler atıldı. Çünkü İsrail tarafında da Başbakan Benjamin Netanyahu bu akşam açıklamada Hamas'la şu anki mücadelenin 48-49 bağımsızlık savaşı gibi İsrailliler 1948 15 Mayıs'ında İsrail biliyorsunuz bağımsızlığını ilan ettikten sonra 5 Arap ülkesiyle savaştı vesaire. 48-49'da da bir yıl, hemen hemen bir yıla yakın 5 Arap ülkesiyle savaştı ve İsrailler bunu bağımsızlık savaşı olarak tanımlıyorlar. Bu akşam da Başbakan Netanyahu'nun Bu son Hamas çatışmasını buna benzetmesi ve ikinci bağımsızlık savaşımızdır diye tanımlaması ve Türkiye nezdinde de Hamas'ın bir terör örgütü olmadığı yönündeki söylemler böyle birbirleriyle çatışıyorlar ve ben artık ilişkilerin tümüyle kopma noktası olduğuna inanıyorum ve artık bitti, yani Türkiye-İsrail ilişkileri bitti. Elbette uluslararası ilişkilerde Soğuk Savaş'ta bunu gördük. Devletler mutlaka dirsek teması halindedir. Kendilerini düşman olarak da addetse ya da ilişkileri, diplomatik ilişkileri kopmuş gibi gösterse de mutlaka X ya da Y ülkeleri üzerinden diplomatik ilişkilerini devam ettirirler. Örneğin baktığımızda efendim işte İran ve İran Soğuk Savaş boyunca Amerika'yı biliyorsunuz 79'daki rejim değişikliğinden sonra özellikle büyük şeytan olarak addediyordu. Ancak İran'la bu Washington yönetimine baktığımızda Washington'daki Pakistan'ın büyükelçiliği üzerinden diplomatik ilişkileri devam ettiriyordu gibi. Devletler arasında diplomatik ilişkiler savaş zamanlarında dahi kopmaz. Yani bir şekilde dirsek teması olur. Ancak şunu ifade edelim. Yani ben yıllardır Türkiye-İsrail ilişkileri çalışan biri olarak siz beni hep biliyorsunuz. Türkiye'nin İsrail'le bölgedeki ilişkilerini geliştirmesinde enerji alanından diplomatik alanda birçok alanda win-win, kazan kazan ilkesine dayanacağını ve Türkiye'nin İsrail'le ilişkilerini, sadece İsrail'le ilişkilerini değil, efendim Suriye, Mısır ve Körfez'le de ilişkilerini aynı anda geliştirebileceğini, çünkü bölge dışı aktörler Amerika, Rusya, Fransa, Hollanda gibi ülkeler bakıyorsunuz Körfez, İsrail, Mısır ve Suriye ile ilişki halindeler. Hele hele Rusya aynı anda bölgedeki, bölgesel alt sistemdeki birçok ülkeyle konuşurken neden biz konuşmayalım Körfez'le, İsrail'le, Mısır'la, Suriye'yle? Ben açıkçası bugün üzüldüm. Yani bu ilişkilerin tekrar kopma noktasında, çünkü ben ülkemin çıkarını düşünürüm. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Akdeniz'e sahil şeridi en uzun olan ve bir ayağımız Orta Doğu'da, Orta Doğu'daki tüm aktörlerle konuşabilmeliyiz. Onları sükunete, itidale davet edebiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam karşımızdaki muhatap İsrail, İsrail'i ne kadar sükunete davet edebiliriz vesaire. Bu sorunun cevabını ben 7 Ekim'den bu yana hep canlı yayınlarımda verdim. Diplomaside küskünlük olmaz, kırgınlık olmaz. Hele hele Türkiye garantör ülkeye soyunacaktı biliyorsunuz, böyle bir iddiası vardı. Arabuluculukta vesaire müzakere sanatı işler hale getirilir. O yüzden diplomasi bir müzakere sanatıdır. Neyse, sabahki canlı yayınımda da bunlardan bahsettim. Efendim, Türkiye İsrail'den vazgeçebilir. Hatta ben önerdim. Yani açıkçası yıllardır İsrail çalışan biri olarak da ben artık çok sayıda böyle İsrail'le ilgili konuşmam. İlişkiler bitti. Çok şey denendi. 2009'dan bugüne çok kez köprüler atıldı. İlişkiler normalleştirilmeye çalışıldı. Atıldı, normalleştirilmeye çalışıldı. Ama bu kez farklı sevgili arkadaşlar. Bu kez çok farklı ve artık yani bir tükenmişlik sendromunda hem Türkiye ve İsrail tarafı. Türkiye istese bile Örneğin efendim bazı yorumlar var, işte iç siyasete oynanıyor falan. Bu efendim iç siyasete oynandıktan sonra ilişkiler tekrar normalleştirilmeye çalışılsa da İsrail tarafının artık eskisi gibi olmayacağı kanaatindeyim. Yani artık bitti, yani her iki tarafta tükenmişlik sendromunda olduğuna inanıyorum ben. Bu bir. İkincisi ben bundan sonra nacizane önerimdir. Efendim yani Türkiye ile o zaman Mart 1949'daki Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında İsrail'i tanıdığı kararı geri çekmesinin yerinde olacağına inanıyorum. Çünkü bu çok ciddiyet isteyen bir şey bu durum nihayetinde. Yani yapboz gibi bir işte normalleştir, bir bozalım vesaire. Bu elbette sadece Türkiye tarafında değil, İsrail'in Gazze'ye yönelik o hastane katliamından falan hiç bahsetmiyorum yani. Ondan sonra özellikle kırılma noktası oldu. Mesela orada bir bağımsız bir komisyon kurulmasını hep bahsettim. Canlı yayınlarımda görün. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Artık Türkiye-İsrail ilişkilerinin sürdürülebilir bir tarafı yok. Tümüyle bana göre bitti. Yarın bir gün İsrail tümüyle bir kara harekatına başladığında zaten ilişkilerden bahsetmeyeceğiz. Ben de nacizane önerim, İsrail madem çok kafamızı şişirmesini istemiyoruz, çok gündemimize tutmamızı istemiyorsak eğer buna gerçekten somut bir adım gerekiyor. O zaman zamanında İran'ın yaptığı gibi 1979'da İran'da rejim değişikliği olduğunda İran Şeriat Molla rejimi İsrail'i tanımayı geri çekti. Küba keza geri çekti. Sevgili arkadaşlar, bunu da bana ilettiniz. Uluslararası hukukta kimse size neden şu ilgili örgütü tanıyorsun, tanımıyorsun ya da devleti tanıyorsun, tanımıyorsun diye baskı uygulamaz. Bu siz bağımsız ve kendi topraklarınızda egemen bir ülkeyseniz istediğiniz ülkeyle diplomatik ilişkiler kurabilirsiniz. İstediğiniz ülkeyi tanıyabilirsiniz. Bu tamamen sizin inisiyatifinize bağlı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de kendi topraklarında bağımsız ve egemen ve elbette İsrail'i tanıma tanımama konusu Ankara'nın bileceği iş, devlet aklının bileceği iş. Ama artık bu noktadan sonra Türkiye ve İsrail ilişkilerinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi mümkün değil. Bu nedenle artık bu defteri kapatma hususunda İsrail çalışan biri olarak, çünkü yani biz de üzerimizde bir yük hissediyoruz. Böyle bir ilişki biçimi olmaz. Mümkünatı yok, böyle bir şey olmaz. Orta Doğu'da zaten Türkiye, İsrail, İran, Mısır diye 4 devlet var. Devlet diyebileceğimiz, ama gelin görün ki son 2009'dan bu yana sürekli zaten şu anki hükümetle de ilgili değil. Ben hep size bunu anlattım. 1956 Suveyş Kanal Harekatı'ndan itibaren ağırlıklı olarak Türkiye maslahatgüzar seviyesinde temsil edilmiştir. 1992'de ilk büyükelçimiz atandı biliyorsunuz İsrail'e. Stabil değil ilişkiler. Bu saatten sonra da stabil olmasını elbette bekleyemeyiz. O yüzden Şuraya gelelim. Hep konu konuyu açıyor. Bir montaj bir şey yapmadığım için sevgili arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum. Benim değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Uluslararası hukukta devletler birbirlerini iki türlü tanır. Bu hepiniz biliyorsunuzdur kanalımı takipçi ama genel bir özet mahiyetinde ben söyleyeyim tekrar. Birinci de facto, fiilen, eylemsel olarak tanıma. İkinci de jure, hukuken yani resmi olarak tanıma. Dikkat ederseniz İsrail bağımsızlığını ilan ettiğinde yarımşar saat arayla önce ABD sonra Sovyet Rusya İsrail'i tanıdı. Ama de jure resmi değil, hukuki değil, de facto olarak fiilen tanıdılar. Neyi beklediler efendim? İsrail'in 5 Arap ülkesine karşı acaba başarılı olacak mı? İsrail'lerin hani videomun başında söylediğim bu bağımsızlık savaşı falan. İsrail bu savaşta zaferle çıktıktan sonra bir de üstüne seçimleri, ilk seçimi 1949 genel seçimlerini yaptıktan sonra bu ilgili ülkeler İsrail'i de jure olarak tanıdılar. Türkiye'de Mart 1949'da tanıdı. Türkiye bu tanıdığını geri çekebilir. Tıpkı İran ve Küba'nın yaptığı gibi. Çünkü ben bunu zaten önerdim. Hani çünkü sürdürülebilir tarafı yok. Ben de İsrail çalışan biri olarak artık bu ilişkilerden hiçbir şey beklemiyorum sevgili arkadaşlar. Keşke böyle olmasaydı. Bölgenin iki önemli istihbari, teknolojik ve askeri gücü elbette. Bu sadece tek başına Filistin davası Türkiye'nin üstlenebileceği bir durum değil. Küresel yönetişimle üzerinden gelebilecek bir şey bu. İran'ın bizim kadar sesi çıkmıyor. Rusya'nın çıkmıyor. Başka hiçbir ülkenin çıkmıyor. Beni endişelendiren bir taraf, Türkiye ile İsrail ilişkileri çöktüğünde acaba bu İran-Azerbaycan ilişkilerine nasıl yansır? Şu an Azerbaycan, şu an İran 7 Ekim'den bu yana hiçbir şeye elini sürmeden kenarda bekliyor zaten. Kendinin dışındaki aktörlerin bu konuyla ilgilenmesi İran'ı son derece memnun ediyor. Ben nacizane uluslararası hukuk yönünden de bunu önünüze getirmek istedim. Türkiye egemen, bağımsız ve dış politikasını kendi karar alabilecek bir ülke. Ben 2009'dan bu yana çalışan biri olarak artık bu ilişkilerden hiçbir şey beklemiyorum. Bu Türkiye'nin kararıdır. Eleştirebiliriz, övebiliriz, yerebiliriz. Ben artık olayın bu tarafında değilim. Ve Türkiye madem böyle artık bir karar aldı, bence artık 1949 Mart'ında İsrail'i tanıdığı o kararı da çekebilir. İran ve Küba'nın yaptığı gibi. Örneğin Pakistan İslam Cumhuriyeti de İsrail'i tanımıyor. Birleşmiş Milletler'e üye 193 ülkeden 165'i sanırım tabii. 165 kadarı İsrail'i tanıyor. Türkiye'de tanımasını geri çekebilir. O yüzden biraz daha somut bir karar verilebilir bu konuda. Çünkü Türkiye tanımasını geri çekse de çekmese de artık Orta Doğu'da Türkiye-İsrail ilişkileri eskisi gibi olmayacak.
Efendim işte birbirimizi yanlış anladık, istihbaratımız ilişkilerimize devam ediyor, işte siyasi bir takım tartışmalar var Türkiye'de, birbirimiz aramızdaki iletişimsizlik ya da etkileşimsizlikten kaynaklandı bütün bunlar. Hadi ilişkilerimizi iyi edelim falan, bunun olacağını zannetmiyorum ben. Çünkü İsrail farklı bir döneme giriyor. Kara harekatının uzunca süreceği söyleniyor. Kara harekatı sürdükçe Türkiye'deki elbette söylemler ve İsrail'e karşı eylem hareketlerinin daha da sertleşeceğine inanıyorum ben. Türkiye bu kadar kararlıysa eğer bu noktada ben Türkiye'nin 1949 Mart İsrail'i tanıma kararının geri çekmesinin daha mantıklı olduğuna inanıyorum. Hal böyleyse, çünkü artık bu ilişkilerden hiçbir şey olmaz. Bölge zaten çatışma Gazze'nin dışına çıkıp Güney Lübnan, Suriye ve efendim İran'a kadar uzanırsa bu sefer daha da sadece Türkiye değil ve sadece bölge değil, küresel barışı tehdit eden bir durum oluşur. Bu çocuk oyuncağı değil. Çocuk oyuncağı değil. Birinci Cihan Harbi ile İkinci Cihan Harbi'nin nasıl patlak verdiğini hepimiz biliyoruz. Ve Üçüncü Dünya Savaşı da burada Orta Doğu merkezli çıkarsa büyük bir felaket olur hepimiz için. Sıcacık evlerimizde oturan, özgür vatanımızda yaşayan bizler için de bakın Suriye İç Savaşı patlak verdi, ucu nasıl bize dokundu. Ukrayna işgali gördünüz mü? Bölge bir üçüncü savaşı ve büyük bir insanlık trajedisini kaldıracak güçte değil. Bu nedenle bölge ülkedeki siyasetçilerin, efendim bakanların, bölgenin devlet insanlarının gerçekten kantarın topuzunu ayarlayarak bence söylemlerini oturtturması gerektiğine inanıyorum ben. Mısır için de geçerli, İsrail için de geçerli bu elbette. Bölgedeki tüm memleketler için geçerli. Sayın Dışişleri Bakanımız geçenlerde ifade ettikleri gibi ya büyük bir barışa ya da büyük bir savaşa, Üçüncü Dünya Savaşı'nı bile bölgede şu anda dillendirmek bile gerçekten çok korkunç, çok ürkütücü olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim sabahki canlı yayınıma gösterdiğiniz ilgi için. Şu anki konuştuklarımı eğer izleyemediyseniz canlı yayınımı lütfen izleyin. Oynatma listelerinde canlı yayının sekmesinde ve canlı yayın bölümünde ulaşabilirsiniz. Lütfen 30 dakikalık meğer madem İsrail terör devleti ise onu tanımaktan vazgeçmeliyiz. Zaten ilişkilerimiz tümüyle çöktü bizim. Yani böyle bir şey olamaz yani. Hani sonuçta uluslararası hukuk yönünden de bunu şey yapamayız biz. İlerletemeyiz o zaman. O zaman tanımaktan vazgeçeceğiz. Eğer diğer ülkelere de belki örnek olur. Zaten İsrail Birleşmiş Milletler'de ve Uluslararası Adalet Divanı'ndan tutun birçok uluslararası hukuk kuruluşunda yalnız tecrit edilmiş bir ülke. Daha dün görmedik mi? Ateşkesi isteyen devletlere bakın. İsrail'in yanında istemeyen devletlere bakın. Zaten yalnız İsrail tecrit edilmiş vaziyette Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dahi. Madem onu anlatmaya çalıştım. İsrail terörist devlet. Bununla hani bir stabil bir ilişkimiz yok. 1949 Mart tanımasının geri çekilmesi gerektiğine inanıyorum ben. Ve bizim de kafamız rahat olur. Yani Türkiye'de çalışan akademisyenler, İsrail üzerine çalışan akademisyenler olarak. Çünkü ilişkilerin bu noktadan sonra, bakın tekrarlıyorum sevgili arkadaşlar, İsrail'le ilişkiler diplomatik açıdan devam etse de etmese de eski Türkiye-İsrail ilişkilerini yakalamak mümkün değil. İsrail şu an başka bir dünyada. İsrail şu an başka bir döneme girdi. Adamlar sadece hedefe kilitlendi. Gazze'de Hamas'ı elimine etmek, ortadan kaldırmak. Yok efendim Türkiye şu tepki vermiş, yok Rusya bunu söylemiş, yok öbürü şunu. Bu umurlarında bile değil. Çünkü İsrail'in devlet psikolojisi, askeri bu stratejisi bunu belirler. Bununla da ilgili ben yarın muhtemelen olmayacak ama hafta içi bir canlı yayın açmak istiyorum. İsrail devlet psikolojisi, askeri ve güvenlik stratejisi ve doktriniyle ilgili sevgili arkadaşlar. Pekala, hadi bakalım. Ben de birazdan uyumaya gideceğim. <laughs> Uyumaya gitmeden önce, çünkü artık kafam çok yoğun, çok okumalar yaptım. Yarın da çok yoğun olduğum için uyumadan önce sabahki canlı yayınımı da pekiştiren şöyle bir 10-15 dakikalık size bir seslenmek istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize lütfen dikkat edin. Bol sağlık, afiyet ve esenlik dolu günler, geceler, hafta sonu dilerim sevgili arkadaşlar. Hadi kanalımızın sloganıyla bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.